Arkadaşlar, bugün sizlerle değişik bir obby oynayacağız arkadaşlar. Obby'nin adı bu arkadaşlar. İsteyen bu oyuna girebilir. Yani Lear 4 Egg Fan obby'si. Buna giriyorum şimdi. Giriyorum. Ay, kola sesleri geliyor arkadaşlar. Ay, kola sesi, bir dakika şuraya yapalım. Ve başlayalım arkadaşlar. Sesi de kısalım. Arkadaşlar bakıyor, yapıyoruz parkuru. Hoppa. Ana, şimdi düşecektik ya. Ya. Arkadaşlar güzel parkur arkadaşlar. Yani siz biliyorsunuzdur. Bu çoğu kişi bu çok fan oluyor yani. Arkadaşlar şu kız yani. Çok kızı Ratko yayında çağırıyorlar. Arkadaşlar hafta sonu buluşma yapacağım. Bilmiyorum hangi gün olacağını. Mesela Perşembe ya da Cuma olabilir. Bilmiyorum. Karar vereceğim. Ona göre sizi bilgilendireceğim. Roblox ismimi yazacağım. Ana. O an öldük. Ay, şu karakter oradan gideceğim, alacağım arkadaşlar. Hop. Ana ilk baş. Bir dakika, reset çekelim. Ana, ne oluyor? Şuradan reset çekelim bari arkadaşlar. Ne oluyor? Başlıyoruz. <laughs> Ya arkadaşlar oraya çok kişi çoğalmış ya. Bu ne ya? Harabeli ya Rabbi. Sanki cinler <laughs> toplanmış. Ya bu ne bacım, beni kim öldürüyor ya? Allah Allah. <laughs> Bu ne, arkamda gelip çat. <laughs> Arkadaşlar bu arada yanımda Sena Roblox var. Çok seviliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar size sürpriz yapmak istedim. Burada 2 saatten beri gülüyoruz.
<laughs>
Bir ver ben geçeyim.
Sena Roblox geçsin.
Ay <laughs> ne oluyor?
Arkadaşlar sanki cin girmiş.
<laughs> Bu cin girmiş derken yani sen şu oyuna da girebilirsin.
Yine geçiyordum, öldük ya. <laughs> Ya bacım çoğalmayın. <laughs> Ya ne oluyor ya? <laughs>
Nani nani nani.
Buru.
Arda kendi kendine konuşuyor.
Arkadaşlar ne oluyor şu an?
<laughs> Kendini fırlatıyor. Bir dakika. <laughs> Bir dakika. Lan buradan geçemiyorum. Ne oluyor? O bu tam geçecekken oldu değil mi Elif?
Evet. Arkadaşlar bir sürü bacılar toplanmış oraya.
<laughs>
<laughs>
Bacı günü galiba bugün bacı günü.
Bacım onlar benim.
Allah
Sana ver.
Bacım.
Tövbe estağfurullah arkadaşlar. Lan geçsene ya.
Arkadaşlar ne oluyor?
Ya ne oluyor? Arkadaşlar bugün şu şey var ya, şu parkurun yapımcısı parkuru dar yapmış.
Tövbe.
Oh, sonunda geçtik.
Aha geçti. Çocuk ilk defa.
Arkadaşlar Tower Fell'deki hali bu. Bakın ne yazdı hiç belli sizden okuyamayabilirim.
Evet. Rus galiba çocuk, tövbe estağfurullah.
Rus.
Kayboluyor. Anne!
Kuzum sen beni.
Kız kurtardı seni. Kayboluyor. Dikkat et.
Arkadaşlar Sena bugün herhalde video atmadı, bakmadım.
Ben bugün video attım, hani Habibi vardı ya.
Ha, ben de yapacağım arkadaşlar. Fotoğraf çekeceğim Sena'yla.
Nane. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar burada biz Sena'yla sınıf arkadaşız.
Evet.
Doğru billah.
Daha da kuzen sayılırız yani.
Yaptım. Arkadaşlar orada blok var ya, blok o, görünmez blok koyuyor ya yapımcı. Nasıl bir şeysin sen?
Bir ben geçeyim. Ben de ineceğim geçmeye kanka. Bir dakika arkadaşlar.
Heh.
Bir dakika.
Geç bakayım.
Bakın burada da dansı var çocuğun.
Sen
Tövbe estağfurullah.
gel gel.
Gel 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 gel.
Geçsin arkadaşlar, Sena oynasın biraz da.
Arkadaşlar.
Burası da harabe.
Tövbe estağfurullah.
Herkes toplanmış.
Ne oluyor Allah aşkına? Rezor parkur vermişler.
Yani.
Delirmiş herif bugün. Anne. Anne.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar neyse bugün bu parkur harabelik olduğu için video burada sona ereceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.